Merhaba arkadaşlar. Üslü sayılarda işlem ve özellikleri birinci testle birlikteyiz. Şimdi birinci soruya dikkat edersek 4002 sadece 1'in üzerinde olduğu için bu 1'e eşittir ama başındaki eksi bunu eksi 1 yapar. Artı dikkat ederseniz eksi 1 parantez içinde ama üzerindeki sayı tek olduğu için bu da eksi 1'dir. Aşağıda eksi 1'i parantez içerisinde ve üzerindeki sayı çift olduğu için bu 1'dir. Yani eksi 2 bölü 1'den aradığımız cevap eksi 2 olarak bulunacaktır. İkinci soruya baktığımızda 2 çift olduğu için buradaki eksiyi artıya çevirir. 2 üzeri 6 çarpı 3 tek olduğu için eksiyi etkilemez. Eksi 2 üzeri 6 bölü 3 tek olduğu için bunu etkilemez. 4 üzeri 6 ama eksi şeklinde bulunacaktır. O halde devam edersek yukarıdaki ifadelerden eksi ile eksinin çarpımı birbirini yok etti. 2 üzeri 6, 2 üzeri 6 daha ne oldu? 4 üzeri 6 bölü 4 üzeri 6'dan aranılan cevap 1 olarak bulunacaktır. Üçüncü sorumuza bakalım arkadaşlar. Üst tarafı hemen biz 3 üzeri x parantezini alırsak geriye 3 üzeri 2 eksi 3 üzeri 1 eksi 1 kalır. Aşağıya da 3 üzeri x parantezini alırsak 3 artı 1 kalır. 3 üzeri x'ler birbirini götürdü. Yukarıda 9'dan 3 çıktı. 6 1 daha çıktı 5. Aşağısı da 3 artı 1'den 4 olarak bulunacaktır. Geçelim dördüncü sorumuza arkadaşlar. Üssün üssü olduğu için bütün değerleri birbiriyle çarpacağız. Eksi 2 çarpı 1 bölü 4 çarpı eksi 2. Şurası 1 oldu. O halde aradığımız cevap 27 üzeri 1'den 27 olarak bulunmalıdır. Beşinci sorumuza geçelim arkadaşlar. Beşinci sorumuzda negatif sayının çift kuvveti olduğu için birbirini götürdü. 1 bölü 2 üzeri 24. O da 2 üzeri eksi 24'tür arkadaşlar. Çarpı tek kuvvet olduğu için bölünmüş bu. Eksilik aynen kalacak. O halde ne olacak arkadaşlar burada? 1 bölü 2 üzeri 38. Şimdi arkadaşlar bundan sonraki kısımda ne yapacağız? Tabi eksimizi unutmayalım. Bir kere artı bölü eksiden işlemin sonucu gördüğünüz gibi eksi. Bunları böleceğimiz için birinci aynen yazıldı. İkinci ters çevirip çarpıldı. Düzenlersek burası 2 üzeri 14 ama başında eksi olduğundan aradığımız cevap Edirne şıkkı olmalıdır. Geçtik buraya. Üstün üstünden dolayı dikkat ederseniz 4 üzerinde y ve z var. 4 üzeri yz olmalı. Çarpı x üzeri 3 yz bölü. Bu sefer 4'ün üzerinde ne var? 3 var. Y var, z var. X'in üzerinde de 3y, z var. Şunlar birbirini götürdü arkadaşlar. O halde burada 4'ün üzeri yz eksi 3yz oldu ki o da 4 üzeri eksi 2yz'ye eşittir. Aradığımız cevap bu olmalı. Ama şıklarda olmadığı için bunu da 2'nin karesi konumundan yazarsak 2 üzeri eksi 4yz aradığımız cevap olmalıdır. 7. soruya geçtiğimizde dikkat ederseniz 9 üzeri x'ten 3 tane var.
Aşağıda da 9 üzeri x çarpı 9 üzeri x mevcut. Şunlardan birer tanesi birbirini götürsün. Bu da 3. Burası da 3 üzeri 2x olduğundan 1 eksi 2x olarak bulunacaktır. Yani aradığımız cevap Adana şıkkı olmalıdır arkadaşlar. 8. sorumuza baktığımızda şurası 7 üzeri x parantezine alındığında 8 üzeri x artı 7 üzeri x. Zaten bu da 8 üzeri x demek. O yüzden bununla bu birbirini götürür. Yani 7 üzeri x kaldı. Bölü 7 üzeri x eksi 1. Tabanlar aynı, üstler çıkarılır. Demek ki cevap 7 üzeri 1'den 7 olarak bulunmalıdır.